Merhaba arkadaşlar. Bugün böyle Minecraft filan oynayacağız arkadaşlar. Gerçek Minecraft'ın ikincisi. Bakın giriyoruz arkadaşlar. Şş, tamam. Şimdi kılıf değiştirme var ya arkadaşlar. Biz burada bunları seçemiyoruz. Bunlar çok pahalı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi koyu formu. Bu ne lan? Koyu formuş. Biz köylüyü seçeceğiz arkadaşlar. Bunu seçeceğiz arkadaşlar. Çünkü bunu ben her gün seçiyorum da arkadaşlar. Bakın geliyoruz. Keçi, koyun var. Arkadaşlar kurbağa garip geliyor arkadaşlar. Bakın şimdi yükleniyor. Bakın demir golem bile var. Arkadaşlar tamam, şimdi arkadaşlar göstereceğiz, göstereceğiz size arkadaşlar. Insata basalım, reklam çıkıyor arkadaşlar. Merak etmeyin arkadaşlar, reklam, reklamda sorun yoktur. Reklamda sorun yoktur. Lan ne oluyor? Bıktım arkadaşlar, bıktım. Bıktım ben. Şimdi oyuna başladık arkadaşlar. Bakın oyuna başladık arkadaşlar. Ve hadi açıl, açılsın abi. Bakın açılıyor. Draft Mine. Açıldı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, oyuncu diye bir ismim var. Bakın ana bir şey geldi yukarıda. Bakın Ender Dünyası diye bir şey yaptım arkadaşlar. Keşke Megafer yapsaydım. Arkadaşlar yeni dünya oluşturunca zombiler geliyor. Biliyorsunuz ben böyle evli köylü falan seçtiğim için bu oldu arkadaşlar. Hep burada yaşıyorum hem de. Tamam. Şimdi arkadaşlar oyun başladığına göre ben burada lan kaldım. Lan kaldım. Lan kaldım arkadaşlar. Evim yukarıda. Evim yukarıda. Ben giderken evim yukarıda. Ha, arkadaşlar. Arkadaşlar kafam niye çek çevirmeyeceğimizi düşündüm ben de. Kafam sıkıştı. Baby baby. Arkadaşlar bende bu oyun vardı. Şimdi istemiyorum oynamayı.
Çok güzel oyun. Ama oynamayacağım. Arkadaşlar bakın giriyoruz. Ve girdik get. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hadi başlayalım arkadaşlar. elli, elli bir, doksan sekiz, doksan iki. Tamam. Abi. Lan. Merdiven yapacağım. Tamam, sıkıldım. Abi ben böyle yapacağım arkadaşlar. Lan. Ne oldu lan? Arkadaşlar ne oldu öyle? Tamam. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi bende bütün eşyalar var. Bütün eşya. Arkadaşlar bir de. Lan ben nasıl Steve oldum? Lan ben nasıl Steve oldum arkadaşlar? Gördüğünüz gibi Steve değilim aslında. Ama beni böyle gösteriyorlar. Tamam, şimdi eşya yapma yerine şöyle bir şey koyalım. Bir de arkadaşlar şimdi odun bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Sopayı da şuraya koyalım. Bunu da benim yere koyalım. Oksi bir yine buraya koyalım. Arkadaşlar bana bu çıktı. Bana mecbur bu çıktı. Benim, bana mecburen bu çıkacaktı. Bana mecburen bu çıkacaktı arkadaşlar. Görüyor musunuz mu? Bakın. O ne lan? Creeper kafası. Arkadaşlar. Bende arkadaşlar bütün bloklar var dünyayı. Örümcek ağları da koyacağım daha doğrusu. Şimdi örümcek ağları var ya elimizde arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada like atmayı önceden unutmayın arkadaşlar. Bir de kırmızı abone ol tuşuna da basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bakın beğenmiyorsunuz. Oraya bir sürü şey koyuyorum ben. Bakın bir sürü şey, bir sürü bir sürü bakın. Bakın arkadaşlar. Şimdi oyuna devam edeceğim arkadaşlar. Bakın devam edeceğim. Çünkü kulaklığım bir gelsin. Heh. Heh arkadaşlar geldi kulaklığım. Lan ne oluyor lan? Arkadaşlar.
Gidelim evime, gidelim evime. Ağaçlar ormana, de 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 de. Ağaçlar ormana, ağaçlar ormana, ağaçlar ormana. Arkadaşlar bakın, bakın şimdi ne yapacağım. Bakın şimdi buradan elmas kılıç, elmas kılıç. Arkadaşlar bakın şimdi demir kılıç. İşte bunu yaptım arkadaşlar. Bakın demir buraya, demir her şeyi koyuyorum. Demir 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 demir. Bir de demir şeyi alsak. Bir de demir şeyi alsak. Bakın arkadaşlar ne olacak şimdi. Görüyor musunuz mu? Gördünüz mü arkadaşlar ne güzel değil mi? Ben bütün şeyler var böyle. Bunları şuraya alalım. Örümcek ağını çek abi. Çektim ben örümcek ağını. Bir de çakmak taşı var. Onu da buraya koyayım arkadaşlar. Şimdi ben buradayım ya. Evlerden gidip bir şey alacağım. Burada ne koyayım? Kase varmış. Altın, zümrüt. Her şey var oğlum lan. Arkadaşlar. Şalter var, düğme var. Ben şimdi buradan bu düğmeyi seçeceğim arkadaşlar. Bu düğmeyi seçeceğim. Şimdi arkadaşlar onu da buraya koyalım. Bakın şimdi ne yapacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan geçelim. Bir de buraya koyalım. Tamam arkadaşlar. Meşale de yakalım da şimdi şuradan meşale aldık. Bir de bunu da buraya bir yere koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar bunu da şuraya koyalım. Bakın arkadaşlar. Lan! Gebereceğim. Oh! Şimdi görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi görebiliyoruz. Ya ya arkadaşlar yine bak. Hiç sevmeyeceğiniz bir şey. Hiç sevmeyeceğiniz bir şey arkadaşlar. Bak. Bakın. Hiç Bir şey. Arkadaşlar. Sesim kesildi de bakarken arkadaşlar. Baktım da. Onu silmiyorum. İğrenç bir ses. Biliyor musun arkadaşlar? İğrenç bir ses aslında. İğrenç bir ses bu. Lan çık git. Arkadaşlar sildim öyle. Sildim öyle arkadaşlar. Bakın. Ve şimdi buraya bir blok koyalım. Bir blok. Mangala. Tamam arkadaşlar. Lan yine. Arkadaşlar bu yine böyle yapılmıyor. Arkadaşlar. Dragon'u biliyor musunuz? Dragon Ender. Dragon Ender'ını biliyor musunuz arkadaşlar? Heh. Şimdi arkadaşlar bir tane daha. Lan koy. Lan koyulmuyor. Lan koyulmuyor. Arkadaşlar. Hemen like atın arkadaşlar. Düşmek istemiyorum. Lan ne oluyor? Arkadaşlar güvenlik kalın. Arkadaşlar. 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 Aşağıda zombiler var diye. Arkadaşlar. Onlar ışıktan korktuğu için böyle her şeyi yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar keşke boş bir yer olsaydı da biz yapsaydık.
Arkadaşlar şimdi dişimizi özelleştireceğiz. Kaydet ve çık yapacağız. Ya kardeşim istemiyorum böyle oyunlar. Bunlar sıkıcı oyunlar ya. Arkadaşlar Minecraft en güzel oyun. Aslında yerden toplamıyoruz arkadaşlar. Biliyor musunuz? Aslında yerden toplamıyoruz. Bir şey değil mi arkadaşlar? Yerden toplamıyoruz. Çünkü yerden zombiler çıkıyor ya. Oradan. Bu ne lan böyle? O ne lan? İksiri. Arkadaşlar içtim. Bakalım kaç tane canım var. Canım yok ki benim. Arkadaşlar bu oyunda can yok. Nasıl bir oyun yapmışlar? Ve arkadaşlar birisi bana vardı. Ben bilmiyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şalter var. Ya da bunlar var. Lan ne oluyor lan? Bir sürü iksir alacağız arkadaşlar. Bir sürü X, X, iksirleri deneyeceğiz. Böyle iksirleri alacağız. Bak şimdi bunu alacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Eğer düşmemi istiyorsanız yoruma altı yazın. Eğer düşmesem bana yoruma yedi yazın. Düşer diyenler istediğiniz gibi yazın arkadaşlar. Bakın ben bakıyorum böyle. Siz öyle öyle yorumlar yazmaya devam edin. Kırmızı abone ol tuşu yazmaya isterseniz. Şimdi ben buradan dışarı arayacağım. Bakın arkadaşlar. Eşya yapıyoruz ya. Ama eşyanın hepsisi burada. Bakın ben şimdi buraya si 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 lan olmadı arkadaşlar, olmadı. Arkadaşlar olmadı. Olmadı arkadaşlar. C D D nereden çıktı? C H C L S Lan olmuyor lan.
Look at this right here. one hundred two thousand gems in my account for free.
Ay arkadaşlar ben de bunların hepsini kazandım. Ama sakladım şimdi.
Just download this app.
Oy. Oy. Arkadaşlar bunların hepsi sağlıksız aslında. Arkadaşlar. Çok iyi.
Download this game. You can get free gems.
Abi kapan artık. Arkadaşlar sesim çıkmadı. Kaç bin? Ben. Arkadaşlar bu reklam olduğu için ben hepsine basıyorum ama hepsi yalan biliyor musunuz? Hepsi yalan. Eğer Roblox oynarsanız siz de arkadaşlarınıza böyle şaka yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ben şimdi kaydet ve çık yapacağım. Lan. Lan. Lan yanlış yaptım. Ve şuradan arkadaşlar şurasını da genişletelim. İşte budur arkadaşlar. Yapalım arkadaşlar, yapalım. Çok yapalım hem de arkadaşlar. Çok yaşasın. Çok yaşasınlar. Arkadaşlar bakın. Buradan yapayım ben. Burada bir şey yok mu arkadaşlar? Yorumlara yazın. Belki vardır arkadaşlar. Love mı? Ulan love niye koydun? Zaten çok korktum la. Ya vallahi çok korktum ben. Vallahi aynı ekranlarımı ana aynı ekrana. Yanlış yaptım arkadaşlar. Bakın şimdi buradan dolanacağız. Buraya kadar geldik mi? Bunu buraya koyacağız arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar bakın buraya bunları koyuyoruz. Siz de biliyorsunuz. Minecraft yaparken siz de böyle bir ev yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar yapıyoruz böyle. Merhaba. Yapıyoruz arkadaşlar. Yapıyoruz. De yaptığımız gibi gördünüz. Lan! Korktum vallahi. Çok ilginç kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Tuvaletim geldi arkadaşlar.